Herkese merhabalar arkadaşlar. Şimdi part 2. Hatırlıyorsanız bir tren yapıyorduk. Ben size malzemelerini verdim.
Allah.
Short videolarını çektik.
Abla. Bacım çok acıyor.
Tamam. Arkadaşlar tabii ki de şimdi bir tane şöyle çubuk. Şöyle bir çubuk yaptık. Bakın. Şu kadar boyut olacak. Yani boyut 20 metre. Ay 20 metre diyor. 20 santimetre. Yani bu 20 santimetre değil, yani 10 santimetre de olabilir. Siz yine de 19 santimetre yazsanız iyi edersiniz. Şimdi şöyle.
Gıdı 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 gıdı.
Bakın. Şurada şöyle yapıyoruz. Şöyle yapacağız. Bakın anladınız mı? Şöyle içerisi de gözükecek.
Gıdı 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 gıdı.
Boş verin.
Bu şeyi.
Evet, mahrum eden benim kardeş.
Hadi
O da Hello Kitty'sini almış. Arkadaşlar benimki böyle oldu. Biraz kötü olabilir. Siz boş verin. Bakın siz iyi yapın ama gerçekten ha. Yorumlarda fotoğrafı atarsanız çok sevinirim.
Tamam ya.
Benim kardeşim hep salak. Evet, şimdi arkadaşlar ortasını da yapıştırdık. Çok iyi oldu. Şimdi limimizi buraya koyuyoruz. Bak geliyor. Ne güzel bir hayvan. Ay. Bakın şöyle arkadaşınızı şöyle bir şey koyacaksınız. Trenimiz hazır. Hazır. E başka ne yapacağız biz?
O başka ne yapacağız biz?
Bakın.
Arkadaşlar başka bir şey yapalım mı? Şimdi yorumlarda bekliyorum.
Babacık, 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 babacık.
Tıp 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 tıp.
Tıp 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 tıp.
Birisi demiş ki kelepçe yap. Bakayım. Kelepçe var mı ki?
Kelepçe. Kelepçe. Hayır.
Üzgünüm ama ben önceden zaten bunu yapmıştım.
Sana kelepçe oldun. Kelepçe mi oldun?
Ama arkadaşlar şimdi ben bunu şöyle yapacağım. Şöyle bir şeyiniz varsa onu kelepçe yapabilirsiniz.
Abicim.
Öneriyorum çünkü. Önermek güzel bir şey değil mi arkadaşlar?
Abla, abla ben de keseceğim.
Ne? Hayır sen kesme. Bak sana tehlikeli. Hatta sen anneye sor. Öyle. Arkadaşlar şurada bir şey yapalım bak. Ben gelene gidene kadar. İpek birisi abla koltuk mu yapmış demiş. Aa gerçekten de abla koltuk yapmış demiş. O zaman ben şunu koltuk yapıyorum. Malzemeler yine aynı. Şimdi ilk önce şunu şöyle katlayacağım. Bu benim yeri gideceğim yani.
Abla neden oğlum yapıyorsun? Oğlum neden oğlum yapıyorsun?
Ama bunu birkaç... Arkadaşlar neden az önce konuşmadım? Çünkü bakın malzemeler yine şöyle ince bir şey, onu katlayacaksınız sonra. Bu biraz küçük oldu, boş verin.
Ben alayım onu. Ama ben onu alayım.
Tamam. Aha da olmadı. Olmadı.
Al.
Arkadaşlar şu kenarlarını ben kapatacağım şöyle. O ferşik benden yok karışık ama çok. Ama çok.
Arkadaşlar şimdi yani biz sabah çekiyoruz. Siz böyle öğlenleri falan çekebilirsiniz. Çünkü biz paten kaymaya gideceğiz.
Biz bana görmeyi dediler.
Bu paten kaymayacak.
Biz bana görmeyi dediler.
Hemen şunu. Ondan sonra bu parçayı arkadaşlar yapıştırın.
Abla.
Evet. Ne var? Ne var söyle.
Kulağına bir şey var.
Almadı ki. Arkadaşlar bakın şimdi koltuğumuzun kenarını böyle yapın yoksa lerimiz şuradan çıktı dilleniyor.
Boy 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 bana boy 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 bana boy boy boy.
Bak dilleniyor. Şuradan düşebilir ama yine de koltuğumuz güzeldi. Arkadaşlar yani devamını.
Düştüm ya düştüm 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 de düştüm. Öyle düştüm de düştüm. Düştüm de düştüm.
Arkadaşlar koltuğumuz hazır. Şöyle bir koltuk yaptık. Şimdi bu dinlenecek işte. Geldi ve dinleniyor. Bugünlük bu kadardı. Gerçekten sizden abone ve like atmanızı bekliyorum. Görüşürüz.